Biraz kısa. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Demirkan Demir. Bugün sizlerle ok challenge yapacağız arkadaşlar. Oyun. İnşallah video 15.000 like, ay 15.000 diyorum ya. 10 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Ok oynayacağız sıra sıra. Ver. Sıra bende. Sen tut tableti. Bana doğru. Nasıl çekiyorduk oku ya?
Şöyle kaydırıyoruz ve gidiyor. Bakalım acaba gidebilecek mi? Ve 12.
12'den.
Ve tama tam. Ve biz yeniyoruz.
Sıra sende. Sıra sende.
Şimdi sıra bizde. Alalım.
Bakalım.
Ve 5 geldi.
5'ten.
Şansımıza.
Sıra bende arkadaşlar. Hoppa.
Sana kağıt mı?
3'ten. 3'ten vurdum şansıma ya. Sıra Ömer Kaan'da.
Hadi gel sen içeride ye.
At bakalım.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Bende niye böyle çıkmıyor?
Sen çok kaydırıyorsun onun için.
9'dan.
Şimdi arkadaşımız da atıyor. Ve sen at.
Atamıyor ki. Heh tamam öğrendim. 4'ten geldi arkadaşlar. Sıra diğer arkadaşımız arkadaşlar. Bu iki oyun oynayacağız arkadaşlar.
Güzel.
Bir bu.
Bu 3 tane okumuz var. En son yani ben.
Hop.
Şansımıza. Ama yine de olsun. Şimdi sırada arkadaşımız.
Ah be.
Maalesef olmadı.
Şansımıza. Doğru düzgün tutsana şunu. Nereye tutuyorum belli değil ya.
Şimdi atıyoruz.
Görüyor musun? Ve 7'den.
Evet. Arkadaşımız az önce tam 12 yapmıştı. Ve
Bende niye seninki gibi büyümüyor? Bakalım arkadaşlar.
acaba ve 12.
Tam 12'den. Ve kazanan benim arkadaşlar.
Ve kazanan
Benim arkadaşlar.
Demir.
Şimdi arkadaşlar
Başka bir oyuna gideceğiz.
başka bir oyuna gideceğiz arkadaşlar.
Şimdi bir tane tahta oyunu oynayacağız.
İlk önce ben oynayacağım arkadaşlar.
Evet.
Ok. Birden başlayalım arkadaşlar. Şuradan devam edelim.
Şimdi bu kırmızı şeridi kapıdan çıkartacağız. Ve size kapıyı gösterelim. Elini çeker misiniz? İşte şurada parlayan bir kapıdır.
Şurada arkadaşlar oraya götüreceğiz bunu.
Oradan geçirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak.
Ben nasıl geçeceğim buradan ya?
Zor bir şey.
Söylesene sen de burayı. Sen burayı yaptın mı?
Yaptım.
Söyle.
İlk önce şuradakini
Fena mı? Bir dakika dur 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 dur.
şöyle kaydıracaksınız.
Arkadaşlar bize gösteriyor. Dur bir dakika, yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Yes, yaptım arkadaşlar.
Ve oldu.
Şimdi başka bölümde karşınızdayım.
Aynı bölüm. Ama aynı ama değişik bir bölüm.
Aynı değil. Nasıl çıkaracağız bunu ya? Aa, dur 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 dur.
Şimdi bu oyun bitince yine yeni arkadaşımızın oyununu oynayacağız. Acaba nasıl?
Yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Yapalım. Hop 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 hop. Tamam. Evet, yaptık arkadaşlar bunda. Menüye dönelim şimdi arkadaşlar.
Ve şimdi kapatalım.
Pro'ya geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Buraya geçeceğiz arkadaşlar.
Bu zorlu bir bölüm.
Pro'dayız çünkü arkadaşlar.
Şimdi bu bitince yeni oyun
Oyun yükleyip yükleyeceğiz.
yüklemeyeceğiz.
Yükleyeceğiz, yükleyeceğiz. Sonra sileriz.
Yok, olmaz.
Niye?
İşte babam kızar.
Sonra sileriz.
Hayır.
Bunu nasıl yapacağız?
Şimdi bu oyun bittikten sonra arkadaşımın şeyini oynayacağız.
Neyse arkadaşlar. Bu oyunu oynamayalım biz hiç.
Şimdi sıra
Direkt şey geçelim arkadaşlar. Oka geçelim. O oyunu severim ben.
Ne yapıyorsun anneciğim? Arkadaşın canı sıkılmasın.
Sıkılmıyoruz. Birlikte oynuyoruz. Play diyeceğiz arkadaşlar.
bence bundan oynamayalım çünkü sen kullanamıyorsun. Çünkü başka birisi kullanıyor onu. Şeyden normalde şimdi
Bir dakika arkadaşlar.
normalde
Bir dakika. Ben şu olurum. Bir dakika. Ben bu olurum, tamam mı? Arkadaşlar. İyice çekiyor musun?
Ve tamı tamına 4.
4'ten. Al bakalım.
Ve sıra bende.
Ben 4 puanım. Bir dakika göstereyim şöyle.
Ve
İşte o çok zor, görüyor musun? Ama hep o.
ha ama bu atıyor. Kendi kendine atıyor bu.
Ver. Atalım.
Ve bundan sonra reklamımıza geri döneceğiz.
Ah. Sen 10 puansın. Bu otomatik atıyor. Sen sadece ayarlıyorsun. Bir dakika benim sıram. Al. Tut şunu.
Ve sıra arkadaşımızda.
Ve ah be 8'den vurdum arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk.
Ama yine de olsun.
Çabuk değiştir.
Ve tamı tamına
Tam 12'den vurdu arkadaşlar. Bezdim ben. İnşallah ben de vururum.
orası. Çok sıcak. Ve bırak.
Aa yine 8. O tavuğu sakın kullanma. Ben 20 miyim? Ben 22'yim.
Ve oyunumuz birazdan bitecek. Kaç bir okumuz kaldı. Bu da son okumuz.
Ne oluyor la? Ok gidiyor la. Bana ne, ben bunu saymam. Ben bunu saymam arkadaşlar.
Bu benim.
Ben az öncekini saymadım. Arkadaşlar. Bu ne lan? Ve restart diyeceğiz.
Ve oyunumuz bitti. Şu an radyo da bitti. Ve görüştüğümüz sene
Dur. Dur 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 dur. Elini çek. Lanet olsun ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like 10 like gelirse ve yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
ve bugünlük bu kadar.
Bay bay.
Bay bay.